Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Geldik yine işte bir anime işte yaz yaz animeleri sohbeti, aynen yaz animeleri sohbetine geldik.
Sohbeti. Aynen. Yaz mevsiminde çıkan animelerin ilk bölümünden bir sohbet havasında video yapalım dedik.
Aynen.
İzledik hepsini.
İlk bölümleri.
Sırayla böyle yorumlayacağız. İzlenir mi bize göre, izlenmez mi vesaire. Yeni sezonu olan animeleri sona koyarız.
Aynen.
Ona göre yapacağız bir şeyler. O zaman başlayalım. Evet, şimdi Horimiya'dan başlayalım. Ya Horimiya'nın mangasının eksik bölümlerini animeye katmak için yeni bir sezon yaptılar ama ben şahsen beğenemedim. O zaman sen de beğenmedin galiba.
Ya ben Hiromia'nın ilkini bilmediğim için çok bir şey yapamayacağım.
Yani.
Yani bana da çok güzel gözükmedi yani öyle.
Yani Horimiya'nın ilk animesini sevmiştim ben bayağı. Ama çizimleri de çok basit geldi. Bölümler bölük pörçük olmuş. Ondan dolayı yani sanki stüdyo para kazanmak için yapmış gibi sadece.
Ha, evet ona
Yani markadan biraz daha para kazanalım diye. Açıkçası kesilen bölümleri de çok sevmedim. <laughs> Yani umarım bundan dolayı kızmazlar bana ama iyi ki kesilmiş normal animede.
ekstra olarak ben <chuckles>
Yani çok bekliyordum bunu duyduğumda ama izler miyim ona bile emin olamadım. Belki çok sıkılırsam arada bir bakarım.
Gerçekten çok sıkılırsan izle gibi ya bilmiyorum.
Yani
Ben de böyle çok şey olamadım. Bir de bölümlerin içinde gerçekten bu kadar kopuk olması ya bilmiyorum ya bir tık şey ya gerçekten fanboyuna gider gibi ya.
evet. Anim
Baya yani şey Horimiya yatıp kalkıyor olman lazım sanırım.
Yani mangayı okuduysan belki seversin, hani hangi kısmına geldiğini falan bilirsin.
Bilmiyorum.
Ben sadece animeyi izlemiştim.
O da olur.
Yani ilk başta geçmişteyiz. Ondan sonra zaman atlaması vesaire. A- Her şey aralar bayağı bölük pörçük olmuş.
Ya
Ondan beğenemedim. Sarmadı. <laughs> Ondan.
bir tık şey gibi sevene yani bir tık.
Aynen. Ya Horimiya'yı çok seviyorsanız zaten büyük ihtimal izlersiniz.
Ha.
Ben sevsem de büyük ihtimal izlemeyeceğim.
Ama Horimiya ile alakanız olsa hiç girmeyin. Gerek yok.
Aynen.
Yani orijinal seri daha güzel.
Yani ilk animesini izleyebilirsiniz ama Horimiya'nın. Güzel romantik animedir. Diğer animeye geçelim.
Evet abi şimdi Zom yüz hakkında konuşuyoruz. Ben Zom yüzü sevdiğim gibi. Ben ilgimi çekti. Küçük bir böyle bir hafif Shaun of the Dead vibe'ı da aldım. Böyle Japonya'nın bok gibi e, iş kültürü ve çalışma şartlarını.
Evet. Mappa. Mappa çalışanlarını gösteriyorlar.
<chuckles> Mappa animatörlerinin şey böyle abi bırakın artık falan diye yalvardığı an.
Sonunda Mappa'yı düşünüyorlar abi.
Evet evet. İşte o tür bir anime. Anime güzel ya.
Evet. İlginç.
Zevk yani şey çok zevkli. Abi ya düşünsene bir karakter var. Abi işe gitmeyeceğim ne güzel zombi istilası oluyor diyor falan böyle.
E, zombi temasının karanlık değil de böyle aydınlık işlemesi biraz farklı olmuş. Benim hoşuma gitti.
Ya zaten evet zombi bir araçtır yani hikaye anlatmak için. Bir tür değildir. Sen zombi komik The Walking Dead'de yaparsın. Shaun of the Dead'de yaparsın gibi yani. O da mesela horror komedi olarak geçer. Güzel filmdir bu arada. Hemen film önerileri. Ee, Yani ha
Ya ben popüler olduğunu biliyordum da mangasını vesaire hiç izlememiştim fragmanında.
ben hiç duymamıştım.
Benim ilgimi çekti. Ben izlerim.
E, benim bir çekti. Ben de izleyeceğim yüksek. Devam ederim yani. Şu an merak ettim. Acaba bu arkadaşın ha, e, zombi olmadan önceki yüz şeyi neymiş merak ettim. Ne yapacak yüz şeyini.
Ya ben bunu öneriyorum herkese yani. İlginç, farklı bir şey istiyorsanız biraz da.
Ben de evet. Evet, eğlenceli, farklı.
Zombi teması da seviyorsanız bence gayet izlenebilir.
Görselliği de güzel bu arada. Yani ilk işte.
Evet, çizimleri de güzel. Evet, Box Films'in ilk şeyiymiş, animesiymiş. Benim hoşuma gitti çizimleri, şaşırdım.
Ve evet, özellikle şey falan çok ilginç böyle kan falan adamın dünyasına renk gelince kanlara da renk geliyor böyle.
Aynen.
Rengarenk kan böyle birileri parçalanıyor o sırada.
Güzeldi. Animasyonları falan da güzeldi. Koşma sahnesi.
Aynen aynen bayağı evet, beklediğimden iyiydi. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Sadece bir ara YouTube'da gezerken fragmana denk geldim. Ha bu da böyle bir şey dedim. Fragmanı bu arada daha kötüymüş. Yani ben fragmanı izlediğimde beklenti...
Fragman yapamıyorlar zaten bunlar animeye ya.
Evet, Japonlar fragman yapamıyor ya. Bir MAPPA falan yapıyor.
Aynen.
Öyle. Bence güzel. Öneririm geçelim.
Şimdi sırada sevdiğim kız gözlüklerini unutmuş abi animesi var.
Ya ben bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Ya adamlar bayağı gitmiş yani komşumun kör kızının animesi yapmış.
<laughs> Ya çok klişe ama çizimleri güzeldi. O evet çizim ama animasyonları evet ama animasyonları özellikle girişte yürüme sahnesinde bayağı bir kötüydü.
E, fena değil çizimleri. Tatlı, şirin işte. Waifu materyal. Ha evet.
Ya farklı bir şey denemişler. Kamerayı takip ettirmişler yürürken vesaire. Alttan yukarıdan çekim gibi yapmışlar ama beğenemedim.
Perspektif çok garip oluyor orada.
Evet. C G I bazı yerlerde çok göze batıyordu. Bazı yerlerde güzeldi. Ama yürüyüş animasyonları C G I'di büyük ihtimal ondan aşırı gözüme battı başta.
Olabilir. Çok fazla kişi var ya.
Evet. Aynen. Yani yan karakterler zaten C G I'di de ana karakter de C G I'di galiba. Yani klasik ezik romantik anime karakteri.
Ha, tamam.
Ana karakter erkek. Yani utangaç.
Evet.
Ezik ana karakter. Onun sevdiği kız var. K- Klişelerle dolu biraz. Ama <laughs> ben izlerim. Ben izlerim abi.
Ya ben bu tür çok gel gelemiyorum ya. Biraz böyle eğlenceli ve ilginç olacaksa zom yüz gibi olsun mesela anladın mı? Böyle böyle olunca şey oluyorum.
Ya ben romantik romantik seviyorum zaten biliyorsun. Bir de kötü olsa da ne bileyim. Ben kötülüğünden eğleniyorum <laughs> ya. Ben garip bir insanım.
Ona bazı animelerde oluyor işte bana. Onu damarım tutacak. O- Öyle. İlginç.
Yani romantik böyle klişe kötü animeleri izleyesim geliyor. Çünkü dalga geçiyorum kendim ya da böyle ana karakter <laughs> ezik ezik davranınca gülüyorum, geçiyorum yani.
<chuckles> Şey böyle, ne kadar gerizekalı ya bu falan diye.
<laughs> Evet.
Şey böyle hayır şey diyorsun.
Aynen öyle.
Abi işte bak böyle bu tür insanlar da var. Bak ben iyiyimdir falan kendine avutuyor. Sonra güldüğüm var.
Ya bu anime olsa olsa en sonunda ortalama bir klişe romantik anime olur.
Evet yani çok standart bir şey olur.
Ama ben izlerim abi. Önermiyorum ama klişe animeleri siz de seviyorsanız ya da çok romantik anime izlemediyseniz, izlemek istiyorsanız belki bakabilirsiniz.
Evet.
Sıradakine geçelim o zaman.
Abi My Happy Marriage'i ben söylüyorum bak.
ezik dışlanmış kız var böyle. İyi böyle nazik erkek karakter var. Bir de bir de bize animenin anlattığına göre böyle sert erkek var. Yani gerçekten çok böyle boktan bir Wattpad hikayesi gibi ama yani hayırlısı ya.
Ya, bence güzel olabilir de bilmiyorum.
Ya şöyle diyeyim. En iyi şekilde öyle fena olmayan iyi bir şey olduğu gibi geliyor.
Her yöne evrilebilir.
Ama çok kötü şekilde Wattpad olacak.
Evet. Yani Wattpad animesi de olabilir. Düzgün bir şey de olabilir. Vallahi nasıl işleyecek hiçbir fikrim yok. Ama ben yine romantik sevdalısı olarak <laughs> sevdim.
Gibi. Ha,
İlk bölüme göre yani.
anladım abi.
Fena değil, izlerim. Bakılır bana göre.
Şey falan çok garip geldi mesela. İşte böyle bu bizim kızın evleneceği adam şey böyle. Onun böyle üç tane falan karısı kaçmış. Aa, nasıl bir adam acaba bu, mafya falan mı? <chuckles> Gerçekten o şey yani böyle duvara yaslayıp üf- yüzüme falan üfleyecek sanırım.
Evet. Ama başında işte benim mutlu evliliğim şöyle, o adamla tanışmadan kötüydüm vesaire muhabbetleri var ya.
Öyle bir adam.
Büyük ihtimal bu adam sert gözükecek ama aslında melekmiş.
Aynen. Değil mi? Tüm
İşte onu iyi anlayabilene öyleymiş de. Ya da gerçekten bizim kadına aşık oldu diye melek oluyormuş. Öyle bir şeyler işleyecekler büyük ihtimal.
Abi değil mi? Her şey diyeceğim değil mi? Tüm aslında anime Stockholm sendromu.
Aslında gerçekten ergen bir kızın sert erkek sevdasıymış değil mi? <laughs> Öyle olursa
Ha, hatta anime şey diye bitiyor. Toksik ilişkilerden uzak durun falan demekle bitiyor.
abi po- şey neydi lan? <laughs> Adını unuttum. Kamu spotu. <laughs> Kamu spotu abi. Kamu spotu animesi.
Kamu spotu, evet evet. Durun, uzak durun arkadaşlar. Yaşanmaz öyle hayat.
Yani ilk bölümde çok bir şey yoktu açıkçası.
Evet.
Ondan. Romantik seviyorsanız yine bakabilirsiniz. Ben bakacağım. O zaman bakmazsın büyük ihtimal.
Evet. <chuckles>
<laughs> Ben ilk bölüme göre fena değil, öneririm. Devamı inşallah güzel olur. Bu şekilde.
Öyle.
Liar Liar animesi. Ne düşünüyorsun abi?
Ya ben şey oldum ya, bu ne böyle hiç çok saçma geldi bilmiyorum. Hiç sarmadı yani. Böyle hiçbir yerinden tutmadı ya. Yani gerçekten
Evet. Yani bodoslama başladı, hiçbir şey anlamadım. Bir şeyler oluyor.
e, en sevmediğim şey.
Evet yani zaten Classroom of the Elite'in bayağı çakması gibiydi.
Ha evet evet, böyle daha her şey daha büyük ama orada böyle bir üniversite kompleksi gibi, burada ada falan böyle.
Evet. Evet. Aynen. Yani biz bitiremedik zaten bölümü. Bayağı sıkıldık, kapattık.
Hayır bir de şey çok saçma. Bizimki şey böyle e, abi işte patronun kızını yenmiş. Patronun kızı da ağlıyor. İşte bizimki yendiği için başı belada.
Artık yedi yıldızlı muhteşem bir öğrenciyim.
Ya bu ne böyle ya? <chuckles> Tamam.
Mükemmel. Güçlü ana karakter.
Ya yedi yıldızlı muhteşem öğrenciysen bu tür aptalca bir şeye girişmeyecektin. Yani senin suçun.
Ben anlamadım hiçbir şeyi izlediğimden.
Ego.
Garipti vallahi. Boş boş baktım ekrana.
Evet ya, saçma. Bu konuşmayalım ya. Zaman kaybı.
Aynen.
Konuşmayalım arkadaşlar.
Önermiyoruz. İzlemeyin.
Önermiyorum.
İzlemeyin asla.
İzlemeyin.
Sırada Kenshin.
Evet, fena değil gibi.
Evet. Ya eski bir animeymiş sanırım. Ya ben duymuştum da seviliyor da büyük ihtimal remake yapıldığına göre.
Ya Kenshin ben şey gibi ya ilginç bir ana karakterimiz var. İşte geçmişi biraz kirli ama şimdi biraz iyi olmaya çalışıyor. Başlangıç için fena olmayan bir anime gibi geldi bana.
Ben izlerim. Benim ilgimi çekti yani başlangıçta.
Yani ben de bir şey gibi izlerim. Yani şu an izlemem ama böyle bir anime bitsin. Anime bitince belki bir gün bakarım gibi bir şey şu an benim için.
Ya ben sezon şey haftalık izlerim. Ama ilk bölüm öyle çok epik bir şey değildi. Ama tanıtım amaçlı yani ilk bölüm giriş.
Aynen ya ilk bölümü ne böyle çok güzel.
Bence fena değildi.
Böyle şey etkileniyorsunuz ya da böyle çok kötü bir şey. Yani orta fena olmayan bir bölüm. Yani girizgah. İşte karakteri görüyorsunuz.
Aynen.
Biraz karakterin nasıl bir şey olduğunu şey yapıyorsunuz. Yan karakter var bir tane. Öyle bir ortamı tanıyorsun biraz. Öyle gerçekten bir giriş yani.
Yani.
Uzun bir şeyin girişi gibi.
Zaten sanırım yüz bölüme yakınmış normal animesi.
Onu bilmiyorum.
Daha yeni sezonlarda çıkar büyük ihtimal bundan sonra.
Elimizde çıkar.
Ben bakacağım şahsen.
Yani önerilir evet.
Yani aksiyon yani aksiyon animesi istiyorsanız samuray tarzı bence izlenebilir şu an. Çizimleri de güzel.
Şimdi fena değil evet evet.
Bu şekilde çok da konuşacak bir şey yok bunun hakkında.
Ha. Abi şimdi bak. Anime bu arada anime kötü aslında baktığında da şey yani. Çok komik. Yani gerçekten işte dedim ya böyle arada bir damarım tutuyor. Bu damar bu damar abi. Öldüm ve otomat olarak geri geldim animesi. Yani hayır abi çok şey yani adam böyle satış yapmaya çalışıyor. Bir şey yapıyor böyle.
Evet.
Çok ilginç sardı yani izlemek.
Ben dalga geçmek için izleriz diyordum. Ve gömeriz falan.
Aynen.
Eğlendim izlerken.
Yo bayağı eğlendim ya. Ben böyle şey falan oldum. Evet abi udonları sat. Evet abi bak şimdi öyle yapma. Su su gerektiğinde sat. Ticaret falan şey yapıyor.
Çay sat abi. İzlediklerimizin çoğundan daha çok eğlendim sebepsiz.
<laughs> Evet evet.
Ya büyük ihtimal sonunda kalite olarak daha kötü olacak ama ne bileyim. Bölümü böyle bir eğlendirdi, saçmaydı çünkü. <laughs>
Ya zaten adam akıllı yani puan versem dört falan veririm ama yani eğlenceli sadece. Yani en azından şey değil yani.
Aynen.
Mesela düşüneyim. Şöyle karşılaştırayım. Sword Art'a söv sövüyorum mesela ama buna sövmem. Buna eğlendim geçtim diyebilirim.
Ya bunu yapan adamın zaten kafası bir farklı yani. Boş bir şey yapmak için yapmış, anladın mı?
Evet evet. Evet ve yani boş bir şey de çok zevkli atmış.
Ciddiyetle yapmış olamaz.
Evet evet.
Yani eğlendik.
Ondan dolayı
Güzeldi. Isekai seviyorsanız abi, boş beleş bir şey izleyeyim diyorsan izleyebilirsin.
evet abi Türkiye'de seyyar simitçi animesi yapmışlar yani. Böyle hayatta kalmaya çalışıyor. Böyle şey böyle satmazsam ölürüm falan yani. Öyle bir havası da var. İlginç böyle. <laughs> Zevkliydi ben.
<laughs> Bayağı eğlendik biz üzerine konuştuk izlerken. Niye öyle oldu?
Ben çok dalga geçtim. <laughs> Baya şey falan dedim.
Aynen.
Abi onları sat evet evet bak abi adam şey falan yapıyor bir noktada karakter.
Hı.
Şimdi bunların da müşterisini çağırmayayım. Arada bir satayım falan yapıyor. Ben şey dedim işte adam ya adam.
İşçi yardımlaşması falan dedim.
Valla
<chuckles>
Türkiye'de bundan lazım. Bir de böyle otomat.
Evet evet. Aynen aynen. Böyle bu tür bir otomat herkese lazımdır.
Şimdi sezonluk animeleri konuşacağız. Bakalım. Orada daha çok ben konuşacağım. Çünkü Ozan hiçbirini izlemediği için.
Aynen. Aa, başını hiç izlemedim.
Ozan arada bir yani ben gösterdim. Gördüğü kadar görselliğe falan yorum yapar. Bu şekilde.
Bakarız. O zaman.
Sezonluklara geçelim. Şimdi boş adamdan az da olsa kurtulduğumuza göre sezonluk animelerde Rent a Girlfriend'e başlayabiliriz. Rent a Girlfriend hiç iyi bir anime değil. Ama üçüncü sezonuna kadar bekledim. Yani her sezonu bekledim ve hala izliyorum. Çünkü hep diyorum zaten böyle McDonald's yemek gibi yani. Canım bazen McDonald's çeker. Kötü olduğunu bile bile yersin ya. Onun gibi kötü olduğunu bile bile izletiyor. Zevk alıyorum ben <laughs> gerizekalı gibi. Bu sezonda beklentim yok. Çizimleri yine basit, renkli, güzel. Yani hikaye olarak da büyük ihtimal yine cringe'in dibine vuracağız. Pek bir olay olacağını düşünmüyorum. Yani animenin ilk sezonlarını izlemediyseniz önermem. Ama benim gibi sapıksanız ve saçma şeylerden zevk alıyorsanız izleyebilirsiniz. Eğlenceli bazı kısımları ya. <laughs> Eziklemeyelim izleyenleri lütfen. Geldik şimdi çokça beklenen Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonuna. Ben beklemiyordum çok. Yani gelsin izlerim diyordum ama benim için Jujutsu Kaisen ortalama bir animenin ilerisi değil şu an. İkinci sezonda da yönetmenin değişmesiyle çizimler biraz daha basitleşmiş gibi. Belki animasyonlara bu iyi yansır ama bazı yerlerde bir farklı geldi. Alışamadım henüz. Ama kötü değil. İyiydi. Sanırım mangada evren biraz daha genişliyormuş, iyi oluyormuş ama hikaye olarak da bir beklentim yok. Çok sevdiğim bir seri değil dediğim gibi. Ortalama, klasik yani savaşlar için izlediğim Demon Slayer tarzı. Hikaye olarak pek bir şey sunmadığını düşündüğüm bir anime. Seveni çok var. Umarım <laughs> linç yemem bundan dolayı ama kusura bakmayın arkadaşlar yani biraz abartılıyor sanki ya.
Kardeşim nasıl ya? Ne, ne demek sevmiyorum falan diye böyle.
<laughs> Ya mangasını bilmem tabii. Çoğu kişi şey diyor. Ya orada evren genişliyor, biraz daha farklı bir hal alıyor ama animede şu an için pek bir farklılık yok. Yovai mu? Aksiyon sahneleri falan. Güzel cidden aksiyon sahneleri, animasyonları, ona lafım yok. Tek izleme sebebim de o zaten. Beklentim olmayan, yani haftalık ya da birkaç bölüm birikince açıp izleyeceğim bir anime benim için. Umarım savaşları güzel olur. Animasyonlarda sıçıp batırmazlar. Benim görüşüm bu kadar. Şimdi geldik Bleach'in yeni sezonuna. Yani bu sezon Mushoku Tensei ya da Bungo Stray Dogs gibi animeleri izlemediğim için yorum yapamayacağım. Benim en çok beklediğim yeni sezon Bleach'inkiydi. Zaten böyle bir animeyi yeni çizimlerle izlemek gerçekten çok güzel bir şey. Çizimleri muazzam. Ben, yani ben ağzımı suları aka aka izliyorum. <laughs> Hikaye olarak Bu animenin de çok iyi olduğunu düşünmüyorum ama aksiyon sahneleri ve karakter tasarımları güzel. O açıdan bayağı beğeniyorum. Özellikle mangada olmayan ve light novel'da olan ya da sadece anime için yeni tasarlanmış dövüşler olacağını biliyorum. Zaten yeni fragmanda light novel'da olup mangada olmayan bankayların vesaire çıkacağını görmüştük. Bundan dolayı heyecanlıyım. İlk bölümü de güzeldi. Yani Bleach'i zaten izliyorsanız ya devam edersiniz. İzlemiyorsanız da dört yüz bölüm izleyin diyemeyeceğim ama <laughs> yani bence güzel. Uzun serilere başlamak istiyorsanız başlanabilir Bleach'ten. Bu şekilde umarım diğer uzun seriler de böyle güzel animasyonlarla önümüze çıkar. Haftalık olarak çıkmaktansa böyle çok güzel şekilde izleniyor.
E, demek ki bu yazın da animeleri bu kadarmış. Bu sezonun, bu yazın. Çoğu animelerine baktık. İşte genel yorumlarımızı şey yaptık.
Aynen.
Espriler döndürdük. Konuştuk, sohbet ettik. Bence güzeldi.
Çok tipteki animelere bakmadık yani genelde popüler olanlara baktık.
Evet evet.
Zaten o kadar vaktimiz yok.
<laughs> Yani o kadar da izlesek o yani.
Aynen.
Ya zaten tık şey ya, dediğim gibi MyAnimeList'te çok düşük alan da gerçekten çok kötü olabiliyor ya.
Aynen. Ya bu sefer sohbet tarzı olsun istedik. Bazen yine inceleme tarzı, bazen de böyle videolar yapacağız. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Bu arada Shorts da yapıyorum. Onun Hemen detay, ha, hemen bir anda detay verdim.
<laughs> Shorts'lara da bakmayı unutmayın. Evet. Sağ olun izlediğiniz için.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşmek üzere.